Rimex Ticari Gayrimenkul Danışmanı Cihat Erdoğan'dan, İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde kiralık ofis katı. Deniz parseller olarak bilinen bölgede bulunan kiralık katımız A+ ofis standartları sağlamaktadır. Brütte 1750 metrekare alana sahip ofis katımız mevcut haliyle kullanılabileceği gibi, hazır olan mobilyalarıyla ihtiyaca uygun olarak düzenlenebilme imkanı sunmaktadır. Panoramik İzmir Körfezi ile kuş cenneti manzarasına sahip ofis katının özel havalandırma ve iklimlendirme sistemleri mevcuttur. Kat pencereleri açılabilir ve 360 derece servis balkonu sayesinde kolay temizlenebilme imkanı sunmaktadır. Katın tamamı özel ısı cam ile çevrilidir. Yüksek ışık geçirgenliği ile aydınlık bir ortam sağlanırken, düşük ısı geçirgenliği sayesinde iklimlendirmeye katkı sağlanmaktadır. Kesintisiz güç kaynağı, jeneratör desteği, sunucu ve sistem odası ile tüm teknik donanımlara sahiptir. Çift yangın merdiveni ve 6 adet asansörlü bulunan binanın 24 saat güvenliği ve teknik destek personelleri bulunmaktadır. Binanın zemin katında bulunan eğitim ve toplantı odaları, sunum ve gösteri alanlarından faydalanabilme imkanları sunulmaktadır.
Binanın en üst katında 500 kişi kapasiteli yemekhane, kafeterya ve teras alanı bulunmaktadır. Kiralık ofis katımız hakkında daha detaylı bilgi almak için Remax Ticari Gayrimenkul Danışmanınız Cihat Erdoğan'ı arayabilirsiniz.